Arkadaşlar selam, ben Emir, 2021 sayısal 999.suyum. Bugün size AYT'de nasıl derece yaparsınız, nasıl netlerinizi yükseltirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle kendi sıralamamdan bahsedeyim. Ben TYT'de 16.000. oldum OBP'mi katmadan. AYT'mi kattığımız zaman ilk 1000'e girdim. Ve buradaki en önemli etken tabii ki de benim AYT netlerimdi. OBP'm bir yana. AYT'yi neredeyse full'e yakın yaptım. TYT'yi 85 net yaptım ve beni ilk bine çekti. Ve bunu yaparken dikkat ettiğim birkaç şey vardı. Dilerseniz onları size anlatayım. Öncelikle benim de farkında olduğum gibi sizin de şunu anlamanızı istiyorum. AYT, TYT'den çok daha önemli. Neden? Bunu basit bir matematikle size ispatlayabilirim. TYT'de 120 soru var ve bu 120 soru toplamda sınavınızın %40'ını etkiliyor. 120 soru %40. AYT'de 80 soru var ve %60'ını etkiliyor. Yani %40'ı 120'ye bölersen bir sorunun değerini bulmuş olursun. Aynı zamanda %60'ı da 80'e bölersen bir sorunun yaklaşık değerini bulmuş olursun. Bundan yola çıkarak ben Ocak'tan itibaren TYT'yi neredeyse tamamıyla demeyeceğim, neredeyse bıraktım. Bırakmak dediğimde şu, düzenli denemelerimi yapmaya devam ettim TYT'de ama asıl önceliğim Ocak, Şubat gibi aylardan sonra tamamıyla AYT oldu. İlk olarak dikkat ettiğim şey kimyada okulun asla gerisinde kalmamak. Çünkü AYT kimya öyle bir ders ki mesela organik kimyaya bir başladığın zaman, hani şu an az çok bilenleriniz vardır. Organik kimya bir dil gibi ve hani başladıktan sonra onun bir devamlılığı olmazsa koparsın, koptuğun yerden toparlamak zor olur. Okulun bir yerdeyse kimyada onu bırakmamak zorundasın. Mezunlar için de şunu söyleyebilirim. Kimyayı gerçekten ciddiye alın. Çünkü kolay bir ders. En kolay netleri kimyadan alacaksınız. Ama bunun yanı sıra zor da bir ders. Sadece olay şu. Zorluk belli. Çıkabilecek sorunun zorluğu belli. Soru tipleri belli. O yüzden hani neyin çıkacağını biliyorsunuz aslında. Sadece bunları görmeniz lazım. Kimyayı aksatmayın. Başlayın, bitirin. Bir tane de organik kimya için kitap bitirirsiniz. Orada kapanır. Arkadaşlar ikinci olarak değineceğim şey biyoloji. AYT biyoloji için asla korkmayın. Şöyle bir şey var. Bitki biyolojisi kocaman bir ünite değil mi aslında? Ama eğer, bunu ben bizzat deneyimledim. Kendim yaptığım için söylüyorum bunu sana. Eğer sen bitki biyolojisinin bütün kaynaklarını çıkartırsan, bütün ders notlarını toplayıp buluşturdun ya, onu bitirmen 3 gün alıyor.
Şakasız 3 gününü alıyor. Kendim direkt şunu yaptım. Bir okulun öğretmeninden dersleri anlatırken kullandığı PDF'leri aldım, rica ettim. Bana verdi. Ben de cuma, cumartesi, pazar hiçbir şey yapmadım. Ama AYT biyoloji çalıştım. Ve o bitki biyolojisi 3 günün sonunda bitmişti. Sadece artık hani soru çözmem gerekiyordu, tekrar etmem gerekiyordu, unutmamam gerekiyordu. Biyolojiden gerçekten korkmanıza gerek yok. Sistemler de aynı şekilde. İsterseniz her hafta oturup bir tane sistem bitirebilirsiniz. Yani konularınız eksilir birer birer ve her bir sistem demek sınavda en azından bir soru çıkma ihtimali demek. Yaparsın, artı bir net. Yapamazsın, canın sağ olsun, o çıkmaz başkası çıkar. Sistemleri zaten bitirirken zorlanacağını sanmıyorum. Sadece düzenli çalış ve sürekli tekrar et biyolojiyi. Böylece hem unutmazsın hem de bedava net kanka, yani kim istemez. Arkadaşlar üçüncü olarak değineceğim şey aslında içlerinden en önemlisi diyebilirim. Bunu zaten Yiğit Şahin'in kanalından gelenler, desteğiniz için teşekkür ederim. Siz zaten biliyorsunuz ama yeni gelenler varsa onlara da bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar AYT matematik zorsa, yani imkansız diyebileceğiniz bir AYT matematiği çözmenin püf noktası yapamadığın soruları birine sormak yerine kendin çözene kadar uğraşmak. Bu kadar. Bunun çözümü bu. Mesela o yılki polinom sorusu çözülebilecek bir soru değildi. Yani ÖSYM onu çözelim diye koymadı. Ama ben çözdüm. Nasıl çözdüm? Şöyle ki ben çalışırken yapamadığım bir soru görüyorum ama aslında o soruda benim konu eksiğim yok. Tamam mı? Hani bu ne olabilir? Polinomlar mesela, fonksiyonlar. Senin fonksiyonda bilmediğin bir kural mı var? Fonksiyonda kural mı var daha doğrusu? Yok değil mi? Ama hani fonksiyondan gelen bütün soruları çözemezsin. Aslında her bir sorunun farklı bir bakış açısı var. Mesela orijinalin en zor sorusunu çözemiyorsan, 3D'nin en zor sorularını çözemiyorsan aslında senin konuyu tam anlamadığını söyleyebilirim ben sana. Kendim çalıştığım zamanda da bunu fark etmiştim. O yüzden şöyle bir çözüme gittim. Konum eksik değil. Konuları biliyorum. Formülleri biliyorum ya. O soruyu çözene kadar hani vaktimi ayırıyorum. Çözene kadar da bırakmıyorum o soruyu. Ama çözdüğün zaman şu oluyor kanka. Mesela yani saçma sapan bir benzetme ama bana hep mantıklı gelmiştir. Soru eğer sana verilmiş bir tahta parçasıysa ve fonksiyon da çivi ve çekiçse, şimdi sen bu fonksiyonu kullanıp o tahtadan sandalye de yapabilirsin, masa da yapabilirsin değil mi? Ama o kullanacağın şey aslında aynı, ne yapacağın değişecek ya. Tamamıyla aynı mantık. Sen bu fonksiyonu al, 3D'deki sorularda kullan, orijinaldeki sorularda kullan, bilgi sarmalda kullan. Gör yani, anladın mı? Çünkü soru sayısı bu tarz konularda sonsuz. Mesela mutlak değer. AYT değil biliyorum ama mutlak değerde de hani Mutlak değer sadece çizgileri çekiyorsun ve değerini buluyorsun değil. İşte iç içe mutlaklar oluyor. Eşitliğin karşısında da mutlak oluyor. İki tarafta da ikili mutlak oluyor falan, böyle hani karıştırabiliyorlar, kurcalayabiliyorlar. Senin bunları görmen lazım. Gördüğünde yapamıyorsan oturup uğraşacaksın. Yapabildiğin zamansa çok büyük farklar olduğunu sen de göreceksin. Onun dışında bu matematik tüyosu zor matematik sınavları için geçerliydi. Kolay bir sınav gelirse herkes yapacak. Bu bir işine yaramaz. Bunu önceden de söyleyeyim sana. Ek olarak şunu belirtmek istiyorum hızlıca. Arkadaşlar, denemeyi çok çözün. Konuları bitirin ve ne kadar çözebiliyorsanız o kadar deneme çözün. Kendimden örnek vereyim. Ben AYT fen branşları için 3'er deneme çözdüm. Toplu AYT fen denemesi de çözdüm. Bir tane bitirdim. AYT matematik için de aynı şekilde aşırı fazla deneme kitabı bitirdim. Ve böylece netlerim sürekli sürekli yükseldi. Zaten sınav senemde de hani arkadaşlarımla kendimi kıyasladığımda benim her zaman böyle TYT'de ortalama kalıyordum diğer başarılı öğrencilere göre ama AYT'de her zaman bir fark atıyordum ve bu hiçbir zaman kimseye mantıklı gelmiyordu. Bunun sırrı gerçekten o matematikte söylediğim kendin uğraş ve bul. Bunu yaparsanız gerçekten bir şeylerin değiştiğini göreceksiniz. Ayrıca bunu TYT için de yapabilirsin. Evet arkadaşlar, son olarak değineceğim şey ise AYT fizik hakkında. Normalde ben size kesinlikle şunu tavsiye ediyorum. Orta kaynaktan başlayın, zor kaynakta bitirin o dersi. Ama AYT fizik gerçekten alışık olmadığınız düzeyde olabilir. Çünkü harmonik harekettir, işte daha sonraki konulardır. Biraz zorlayabiliyor. Kendim alışırken zorlanmıştım ve ben aslında fiziği ve matematiği çok severim. Buna rağmen zorlandım. O yüzden size tavsiyem şu. Kendim de önce kolay bir kaynaktan başladım AYT fiziğe. Sonrasında orta zor diye gittim. Çünkü gerçekten zor. Küçümsenecek bir şey yok AYT fizikte. Hani gurur yapmaya da gerek yok. Siz de eğer ki orta kaynakta zorlanıyorsanız önce kolay bir şeylerden başlayın. Alışın, sorularını çözün, mantığı bir otursun. Ondan sonra hani orta, zor ilerlersiniz. AYT fizik öyle bir anda halledebileceğiniz bir şey değil. Gerçekten çok fazla soru çözmeniz gerekiyor. Hatta bazı konularında ben öyle yapıyordum. Birkaç farklı kanaldan video izleyebilirsiniz. Mesela harmonik hareketi kendi kafamda oturtmaya çalışırken ben çok uğraşmıştım. O yüzden birkaç farklı kanaldan izledim bunu. Hani size de tavsiye ederim çünkü gerçekten alışık olmadığınız düzeyde bir fizik bu. Ve hazır ben matematikte ve fizikte kendime güveniyorum demişken son olarak şundan da bahsedeyim size. AYT çözerken bir rotasyonunuz olsun.
Ama soruları atlamayı da bilin. Mesela şimdi 2021 AYT'den kendimden örnek vermek istiyorum buna. Ben sınava girerken en çok matematiğime, fiziğime güveniyorum. Bu yüzden önce matematikten başlarım. Sonra fizik, kimya, biyolojide giderim. Ama sen kimyana güveniyorsan buna göre bir şey düzenleyebilirsin. Hani düzenle demiyorum illa ama nasıl daha rahat edeceksen ondan başlaman moral olarak daha iyi olabilir senin için. Onun dışında her ne kadar matematikte kendime güvensem de yapamadığım, hani 2-3 kez okuyup sonucu bulamadığım soruları atlamasını bildim. Çünkü 2021'de bunu gördük. Zordu sınav ve hani ilk bakışta, ilk attığım turda çözemediğim 10 tane matematik sorusu vardı. Ben bunları atladım. Sonra feni bitirdim. Fende de fizikte mesela 4 tane yapamadığım kalmıştı. En son geri döndüm ama matematiğe değil. Çünkü fizik kıyasla matematiğe göre daha kolay olduğu için, yani benim fikrim. Önce fizik sorularıma baktım. Çözülüyordu. Yaptım. Hani şöyle düşünün. Her şeyi bitirdiniz ve son 10 sorunuz kaldı. Bütün vakit o 10 soruya ait. Artık hani var gücünüzle çözmeye çalışın. Ben de tam olarak bunu yaptım. O kalan 10 soruya 1 saate yakın vaktim kalmıştı ve tamamını harcadığım için sonuca ulaşabildim. Bunların içinde polinom sorusu da vardı. Onu da ikinci seferde çözdüm. Tek de çözemedim. Ama dediğim gibi çözemediğim sorulara alıştığım için siz de böyle olmalısınız. Soruları çözememeye alışın. Atlamaya da alışın. Ama geri dönüp baktığınızda başka bir yoldan çözüme ulaşmak için kendinizi de ayrıca hazırlamanız gerekiyor. Çünkü buna yönelik olabiliyor sınav. Bunu gördük. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yiğit Şahin'e de beni konuk aldığı için tekrardan teşekkür ederim buradan. Oradan gelenlere sevgiler. Buradan tekrardan duyurmak istediğim bir şey var. Ben sınav senemde bir defter tuttum. Her şeyi oraya yazdım. Ama bu defteri tutmaya 12 Kasım'da başlamışım ve bu senede 12 Kasım'dan itibaren sizinle her gün ne yaptığımı bir bir paylaşacağım. Merak ediyorsanız takip edebilirsiniz, takipte kalabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.